Surinam'dayız. Burası başkent Paramaribo. Bu ülkenin en önemli özelliği kültür mozaiği. Ülkede öncelikle Hintliler var. Buraya çalışmaya getirilmişler. Ondan sonra Afrikalılar var. Daha sonrasında burası önce İngiliz sonra Hollanda kolonisi olduğu için İngiliz ve Hollanda kültürleri yerleşmiş. Ve Amazon yerlileri var burada yaşayan. Sonra da üzerine bir de Çinliler gelip yerleşince tam bir kültür mozaiği oluşmuş. Bunu birçok yandan göreceğiz. Çok farklı yemek kültürleri, çok farklı müzik kültürleri. Hepsi bir araya gelip Surinam'ı oluşturmuş. Yani keyifle gezilecek bir ülke var önümüzde. Guyana vize başvurumuzu tamamladık. Hiç alabileceğimi ummuyordum ama bir şekilde konsolosa ulaştım. Konsolosa ulaştıktan sonrası kolay. Çünkü çok kuralcılar. Yani kapıda güvenlik almıyor. Diyor ki randevusuz giremezsiniz. En yakın randevu haftaya. Randevuyu aldın, sonra meeting var. Sonra bir de meeting için randevu alacaksın. Bugün konsolosa ulaşıp anlattım derdimi, dedim ben dünyayı geziyorum. Böyle böyle çok zamanım da yok. Beni ayaküstü meeting yaptı. Eksik birkaç belge vardı. O belgeleri yollattı, tamamlattı. Şimdi bunları bugün Guyana dış işlerine gönderiyor. Muhtemelen bu akşam ya da hafta sonu içinde sonuç gelir. Pazartesi sabah da vizeni alırsın dedi. Yani Guyana vizesini de halletmiş olduk. Bu yönden çok mutluyum. Grenada'yı da halletmiştim. Grenada, Guyana, şimdi Güney, Orta, Kuzey ve Karayipler'deki, Kuzey Amerika ve Karayipler'deki tüm ülkeleri önümüzdeki 15 gün içinde bitirip noktayı koyuyoruz. Buralarda görmediğimiz, etmediğimiz hiçbir ülke kalmayacak. Mimaride bir Hollanda etkisi mevcut. Çok fazla ahşap ev var ortalıkta. Böyle Hollanda'nın briketli evlerinden de yapılmış bol bol. Hollanda mimarisini de fark ediyoruz. Hoş, şirin bir şehir.
Sevdim bu şehri. Şimdi çok acıktım. Sabahtan beri vizeye koştururken bir restoran buldum internetten araştırma yapıp Devak adında. Çok iyi yemekleri varmış. Bu ülkenin yemekleri çok methediliyor. Çünkü gerçekten bir yemek mozaiği de var kültüründe. Bir kere Hint, Çin giriyor işin içine. İngiliz, Hollanda giriyor, Afrika giriyor. Ve güzel bir mutfak oluşmuş. Bakalım gidip biz de güzel mutfağı deneyelim. Görüşürüz. Evet, burası Devak. Surinam din olarak da bir mozaik. Burada ciddi oranda Hindu var. Hindu tapınaklarını ziyaret edebilirsiniz. Bir hayli Müslüman var. Hatta bu Güney Amerika'nın galiba en büyük camisi burada. Onu da gidip göreceğiz. Ve çok ciddi oranda Hristiyan var. Özellikle Afrikalılar. Bu üç din de burada barış içinde yaşıyor. Bu yönden de güzel bir mozaik oluşturmuşlar. Ayrıca tabii inebilirsek yerlilerin olduğu bölgelerde yerlilerin de birçok animist dinleri vardır. Onları da tanımaya çalışacağız. Görüşürüz. Devak restoran kapalıymış. Burada Instagram üzerinden bana ulaşan Meliha isimli bir bayan yaşıyor. Surinam'da yaşıyor. Paramaribo'da. Yarın buluşacağız inşallah. Ona da mesajlaştık. Dedi ki şu restorana gidin. Orası güzeldir. Ben de oraya doğru yönümü değiştirdim. Devak'ta akşam yeriz artık. Şimdi başka bir yere doğru gidiyorum.
Evet, güzel bir restorana geldik. Burası aynı zamanda otel. Otelin içinde restoran, kafe, birçok işletme kurulmuş otelin içine. Birçok turist de burada yemeğini yiyor. Daha çok restoranda Malay ve Endonezya yemekleri ön plana çıkmış. Biliyorsunuz Endonezya da eski bir Hollanda kolonisi. Surinam da Hollanda kolonisi. Büyük ihtimal Surinam'da birçok hizmette Endonezya'dan işçi getirilmiş ve birçoğu burada yerleşmişler. Otelde de tanıştığım resepsiyonist kızın da anneanneleri Endonezyalı, oradan gelmişler. Büyük bir çoğunluğu Java adasından ve Sulawesi'den. Yani burada Malay kültürü, Endonezya kültürü çok yoğun bir şekilde hissediliyor. Restoranda menüyü aldığınız anda hemen Malay yemekleri, Endonezya yemekleri dikkatinizi çekiyor. Yemeğimiz de geldi. Soto ayam çorbamız, pilavımız ve salatamız. Evet, arkamda gördüğünüz Karayipler bölgesindeki en büyük bina. Yani ben yurt dışında, özellikle Amerika kıtasında bu bölgelerde böyle büyük camiler görmemiştim. Surinam'da yapılmış ve bu bölgenin en büyük binasıymış. Yani toplam bütün binalardaki en büyük bina. Evet, burası da caminin içi. Farklı bir cami konsepti.
Bugün Surinam'da Meliha ile birlikteyiz. Meliha 11 yıldır burada yaşıyor. Dünyanın değişik yerlerinde yaşamış. O bugün bana Paramaribo'yu ve buranın çevresindeki görülecek yerleri gezdiriyor. Şimdi Surinam Nehri değil mi burası?
Surinam.
Surinam Nehri'nin kenarındayız. Karşımızda hemen New Amsterdam var. New Amsterdam'ın bir hikayesi var. Onu da Meliha anlatacak size.
2022 Surinam'ındayız. Şu gördüğünüz yerler aslında bugünkü New York olabilirdi. Çok büyük bir şans kaçırmışlar. Burası New Amsterdam diye geçiyor. İsmi aynı bölgenin. Eskiden aslında burası New York. Şu an Amerika'daki New York'ta Amsterdam'mış. Zamanında değiş tokuş yapılmış. Ve burası böyle yemyeşil bakir bir yer kalmış. Aslında New York olmuş gibi yerler. Buralar orta sınıf yerler. Two. Two lumpia, two bakabana, two satay. That's it? Yeah. Bunlar
Meliha, ne yiyoruz şimdi? Nereye geldik biz?
nereye geldik? Surinam'da bir Java, Endonezya restoranına geldik. En popüler atıştırmalık türü yemeklerinden yiyoruz. Bizim Türkiye'deki şiş kebap benzeri, çöp şiş benzerinin biraz daha soslusu sate deniyor. Bizim avcı böreğinin benzeri olan bir çeşit börekleri var. Lumpia. İçinde tavuk ve börülce tarzı bir sebzeyle doldurulmuş. Bu da bildiğimiz vahşi, daha doğrusu olgunlaşmamış aşısız muz, yabani muzun kızartması. Bunları deneyeceğiz. Tabii ki bunlar da tatlı ağırlıklı lezzetler. Bizlere biraz uzak, görüntü güzel ama hani kendi adıma ayda yılda bir yiyeceğim şeyler. <laughs>
Teşekkürler.
Paramaribo'da dördüncü günümüz. Her yerde sebze meyve satıcıları var. Bol bol sebze meyve var ülkede. En çok da muz ve pirinç yetiştiriciliği yapılıyormuş. Ama bizim gözümüz soğuk kokonatlarda, serinlemek için çok ideal. Buranın para birimi SRD diyorlar. Yani Surinam doları. Yaklaşık 20.50 yapıyor 1 dolar. 15 aldılar kokonatlara. Yani kokonatların tanesi yaklaşık 10 Türk lirasına geliyor. Fena değil. Şimdi her yerde aynı şey yaşanıyor. Bundan yaklaşık 10 yıl öncesinde burada 1 dolara çok şey alınabiliyordu. Aynı Kamboçya'da, Tayland'da, Malezya'da olduğu gibi. Şimdi hem doların değeri buralarda düştü. Buralar birazcık pahalandı. Hem de Türk lirası 10 kat değer kaybetti. Düşünün, 10 yıl önce burada 20 sente aldığınız şey kuruşla ifade ediliyordu. Şimdi ise bir kokonatı 10 TL'ye içiyoruz. Yani bu da bizim kaderimiz artık Türkler olarak. Java Market'e geldik. Burası Endonezyalıların kurduğu bir pazar. Endonezyalılar sosyal hayatta bayağı aktifler. Özellikle başkentte. Yoksa etnik olarak burada 3. sırada yer alıyorlar. En çok Afrikalılar var. İkinci sırada Hintliler. Sonra da Endonezyalılar. Onlar kendilerine Javalı diyorlar. Java Market.
Surinam Nehri'nin üzerindeki tek köprüyü geçiyoruz. Bu taraf Paramaribo'ydu. Bu taraf New Amsterdam tarafı. Surinam'la ilgili çok güzel bilgiler öğrendim ben Melia'dan. Çok değişik bir ülke Surinam. Öyle bir uydu devlet gibi 500 bin kişilik nüfusu var. Çok büyük toprakları olmasına rağmen bir yandan da bu toprakların %99'u ormanlardan oluşuyor. Yani 500 bin nüfusu ülkenin yaklaşık 400 bini başkent Paramaribo'da yaşarken sadece 100 bini de diğer 5 şehri vardı, değil mi Melih? 5 tane şehri var. O 5 şehirde yaşıyorlar. Bu yönden çok enteresan bir ülke. Bu yönden şunu diyebilirim. Bu neden bir uydu devlet gibi dedim. Bu ülke üzerinden çok fazla Taşeron şirket kuruluyor ve bunlar üzerinden kara paralar aktarılıyor. Amazonların üzerindeki kamplardan Netflix'te Narkoz dizisinde izlediğimiz gibi uyuşturucu işleri yapılıyor. Avrupa'nın uyuşturucu ticareti buranın üzerinden dönüyor. Yani çok fazla kara iş var bu ülkenin üzerinde. Gelirin muhtemelen büyük bir çoğunluğu da devletin bu taraftan sağlanıyor. O yüzden enteresan bir ülke.
From here, rambutan.
Yeah. That is 50, that's just for 50.
How many sweet 50?
25.
That's too much for me. Let's make it half, okay? You can
Milia rambutan alıyor. En sevdiğim meyvedir. Çok güzel bir meyve. Surinam'a gelirseniz içeceğiniz bira Parbo. Parbo birası içiyorsunuz. Ama soğuk olması lazım, hava çok sıcak.